Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Skyblock serimize, 1.17 Skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en sonki bölüm arkadaşlar. Aa, bunları ben niye topluyorum ki ya? En sonki bölüm mob farmı yapmıştık. Çünkü artık yemekle ilgili bir sıkıntımız kalmadı. Olaya bakar mısınız arkadaşlar? Yani şimdi yapacağım şey şu. Şunu topla abi. Bunu sol eline al. Tohumu da ver. Yok, tam tersini yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Çat çat çat, sol sağ tık. Kasacağım buradan abi bundan sonra. Çok fazla toprağımız olmadığı için bu şekilde yapacağız mecbur. Bir stek kas abi. Ya şu elimdeki kemik bitene kadar kasayım. Bugün takılacağız arkadaşlar yine chill bir şekilde. Tamam, harbiden bir 64'lük yaptı lan. Nasıl oldu? Ha, fazlası bile kalmış yani. Ekstra çıkanlar var arkadaşlar. Artık yemek sıkıntımız kalmadı. Şunlara ihtiyacım yok yani. Taşımız yokmuş. 8 tane taş kasalım. Şuraya fırın vardı, ondan kömür yapıyorduk. Ekstra bir yemek için fırın yapalım. Hatta duman fırını nasıl yapılıyordu? Duman fırını yapalım olmadı ya. Abi duman fırını yapmamız için 4 tane kütük bir tane şey lazımmış. Kütük her türlü buluruz. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Sen şunu elinden bir bırak. Bir tane fırın yapıyorsun. 8 tane kastım, niye fırın çıkmıyor burada? Çok enteresan değil mi? Öncelikle şuradan 4 tane kasayım, dur yapayım da ondan sonra şuraları toplarız. Tatlı bir şekilde devam ediyor arkadaşlar serimiz. 1.18 Modlu Survival'ı sabırsızlıkla beklerken bu serimizi de elimizden geldiği kadar eğlenmeye çalışıyoruz. Şimdi bizim çok kömürümüz yoktu yalnız. Neyse şunu at, şunu at. Sonra oraya sen çubuk at abi. Çubukla pişirelim. Arkadaşlar dilerseniz ben şu envanterimi bir boşaltayım. Envanterimi biraz boşalttım ama şu mob farmından düşen şeyler için herhangi bir depolamamız yokmuş arkadaşlar. Şuradan biraz odun toplayıp onun içinde ayrı sandıklar yapacağım. Şöyle iki tane sandık yaptım, ikili sandık. Bunları buraya atıyorum. Hatta kemik tozları da dahil. Hatta bir de yemek yeri mi yapsak diye düşündüm de neyse. Arkadaşlar patatesimiz gelmeye başladı artık. Yemek sıkıntımız kalmadı. Bugün köylülere biraz önem vermek istiyorum arkadaşlar. O tarafa doğru gidelim. Çünkü artık gelişelim. Köylü farmı yapalım. Hani koyunu ineğe cartı curtu geç. Ben oradan köylüleri bir çıkartıp artık köylülerime önem vermek istiyorum. Bizim her Skyblock serimize yaptığımız gibi. Çünkü köylüler bizim her şeyimiz. Öncesinde odunları bir full topluyorum. Odunları topladım. Fidanları düşmesini beklemeden ben arkadaşlar işime gücüme bakacağım derken fidanlar da düşüyor bir yandan ya. Bak hepsini fulllemek istedim bir an önce. Tamam. Artık fidanlara bakmama gerek yok. Şunları da yine çubuğa çevirelim. Bunlar bizim arkadaşlar çubuklar yakacak kaynağımız olacaklar artık. Oha, ne kadar çabuk bitiyor çubuk. Ben bu kadar beklemiyordum ya. Bambuları da buraya koydum. Şimdi şu mob farmına gidelim abi. Hem biraz... Yalnız 30 seviye olmak üzereyiz. Ne? <laughs> Çok iyi değil mi ya? Şuraları da düzeltmeyeceğim abi, kalsın. Ben mob farm ilgili ne zaman bir düzenleme yapmaya çalışsam başıma bir iş geliyor çünkü. Abi oyun zorluğunu zor yap, işte zırhlar falan da düşer demiş. Abi ben oyun başta ne verdiyse onunla gitmeyi tercih ediyorum. Bakayım ne vermiş bize başta. Normal demiş, normal kalsın abi. Zor da bazen çok sinir. Aha, köylü zombi.
Abi gerek yok ama be. Biz normal köylülerimizi de ısıtabiliriz. Ulan arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Şeyde Başarım Survival'da kaç bölüm köylü zombi beklemiştik. Çıkmıyordu. Burada da ihtiyacımız yok. Sürekli köylü zombi çıkıyor. Yani şuradaki fidan ve çubuk fazlalığını topladım. Envanterimi boşaltıyorum. Köylülerin artık şu köylü yeri yapmaya gidiyorum abi cidden. Zamanı geldi çünkü. Tahtayla mı yapsak taşla mı yapsak onu düşünüyorum da. Köylüleri şu orta şuradaki boşluk var arkadaşlar. Şuraya getireceğim evin içerisinden. Tamam, öyle bir karar verdim. Odunlarla yapalım. Ver bütün odunları. Gerçi çok odun da yokmuş. Bu arada bunlar çıkarken biz de taş kasalım arkadaşlar. Taş odun şeklinde yapalım. Şura gibi. Oha abi, orayı görmüşken de biraz kasılırsın be. Mob farmını yaptığım çember gibi yapacağım arkadaşlar köylü farmının yerinde. Şunları hemen böldürelim. Tamam abi, 24 level oldu yani. Mob farmımız güzelce çalışıyor. Envanter, patates yoksa mesela patates düşmüş. Envanterimi yine tekrar boşaltıyorum. Ve çıkan yayları da şöyle birleştirip koyuyorum arkadaşlar. 3 tane yay vardı. Şöyle birleştirdim. Tatlı bir şekilde bir şeyler yaptım. Yine şöyle güzel bir düzenleme yaptım. Dayanamadım abi. Tamam, ağaçlar çıkıyor. Şu ağacı toplayıp ondan sonra birazcık taş kasalım. Let's go. Bu arada oraya başlamadan aklıma bir şey geldi. Bir tane arkadaş abi sandıktan ladin çıktı, ladin çıktı, ladin çıktı yazmış. Nerede abi? Hangi sandık o tam olarak? Daha çıkmadı. Kendin oynadığın haritayı falan hatırlıyor musun Yasin abiciğim? Çıkmadı daha öyle bir şey yani. <laughs> Ve 64. Tamam, bir stack kastım. Gece olmuş abi, hemen bir uyuyalım. Sadece çerçevesini biz kırık taş basamakla yapsak, ortalarını tahtalarla doldursak olur. Şimdi ne demek istediğimi anlamamış olabilirsiniz. Birazdan anlayacak. Şunları artık umursamıyorum bile. Köylülerden birini bu arada çubukçu yapmıştık. Diğerini kesinlikle şeyci yapmamız lazım arkadaşlar. Ah da aklıma gelmedi lan. Diğerini kesinlikle çiftçi yapmamız lazım. Ben şunları yarım bloğa çevireyim. Biraz daha kırık taş yarım blok var mı ona da bakayım. Bu arada Skyblock adamız da büyümeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Çok az yarım blok buldum ama neyse. Şimdi bunu da çevirdim. Şunları da komple çevir yarım bloğa. Bunlar yeter inşallah diye düşünüyorum. Bu arada burası tam blok değil mi? Tam bloğa yapacağım 66. seviye. Ya çünkü bir şeyler koyup kırmak istiyorum. İşte golemi kesmek için goleme vuruyoruz, bir tane altımıza blok koyuyoruz falan. Öyle sorunlar olmasın istediğim için böyle yapacağım. Şimdi buraya kesinlikle sığar abi bu. Sığmaması gibi bir durum yok. Tamam, 5 getirdik. Arkadaşlar şuraya yaptığım gibi çemberini bir çıkarayım. Let's go. Aa, tam 2 blokla falan kaçırdık. Hiç... Aa varmış, tamam, bir yarım blok varmış yanımda. Tam 2 blokla falan kaçırdık sanacaktım. Tamam abi, tamam süper. Yalnız bu niye böyle oldu? Ha, bir tane de şuraya koyacağız. Tamam arkadaşlar bakın 10 numara 5'li oldu. Yıldız oldu. Şimdi bunun girişini de yine şu taraf gibi beşli yaptıktan sonra şöyle. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Köylü farmı yerimiz burası. Şimdi yine ortasını diğer tarafta yaptığımız gibi tahtayla dolduruyoruz. Let's go. Tahta bitti maalesef. Yalnız şimdilik yaptığımız bu kadarlık bir alanın meşalesini bir atalım. Biz tahta falan toplamaya gidince karanlık olur falan arkadaşlar. Çok tehlikeli bir yer burası. Tamam. Şimdi hatta şu uçlara da şimdilik atarım. Buralara daha sonra şey koyacağım arkadaşlar. Çit çekmeyi düşünüyorum.
Aa, şuradan da geçiyor. Ölüyormuşum bir de hop. Oo, ulan vallahi bir korkmadım değil ha. Bu bizim için yeterli olur mu bilmiyorum ama deneyeceğiz. Abi bir tane daha çıkmış. İkisi yeterli olur abi, süper. Yarım bloğa çevirdim arkadaşlar. Bir stekten biraz fazla oldu. Her türlü yetecektir. Hemen şurayı bir tamamlayalım. Tamam. Tahmin ettiğim gibi yetti. Aslında biraz çit yapma. Ha neyse. Biraz çıkıyor şuralardan. Yalnız ben demin buradan nasıl atladım lan? Şimdi korkuyorum açıkçası ha. Orayı geri topladım. Yerine de fidan diktim arkadaşlar da bizim için olay şu. İki tane sal yapmamız lazım. Yarım blok var, blok var falan bir şekilde getiririz. Ha, şöyle yarım bloklar da var. Şurayla bir, bu arada gece de iyi daha öğlenmiş. Çiti çekmeden önce şu bağlantısını kurayım. Bu arada ağaçlar da yetişir. Bak bir tane daha yetişmiş. Şu bağlantısını kurup köylüleri getirmeye çalışacağım. Domuz çekil oradan. Çekil oradan. Diğeri gibi seni de öldürmek zorunda kalmam. Tamam, burayı kapat abi. Lama da çıkmaz oradan. Bir zombi sesi geliyor orada bir yerden arkadaşlar ama muhtemelen aşağıda karanlık bir yer var. Orada spawn oluyorlar. Bizim için hiçbir sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Abi bir saniye, bunların ikisi de gelsin abi. Biri şöyle. Bir de şöyle gelin abi buraya. Hah, lama da çıksın. Lama düşsün, umurumda değil. Hah, ikisi de. Tek taşla iki kuş. Tamam, şimdi bunlar çok sıkıntı bir yerde duruyorlar. Buraları çekmemiz gerekecek çünkü. Aha seyyar. Vallahi seyyar. Dur dur dur. Allah, seyyar ne veriyorsun? Ulan Allah'ın cezası, işe yarar bir şey versene ya. Neyse abi, şu ben yetişmiş odunları toplayayım. Seyyar çok işe yarar bir şey vermiyor. Seyyarın bir tane laması da ölmüş. Buraya sıkışmış muhtemelen, ağaç çıkmış üzerine. Kayışı falan da düştü. Ne garip hayvanlar ya. Arkadaşlar şimdi yaptım hepsini ama 39 tane sadece çit çıktı. Ya biraz sıkıntı açıkçası. Neyse biz şöyle girişten kapatmaya başlayalım da. Bunlar henüz çıkarmayalım buradan arkadaşlar. Yettiği kadar sürekli odun çıkarsa. Aa, ben odun çıkmasın diye bekledim. Kemik tozu basarım abi. Tamam abi. Hallettik demektir bu. Tamam, ben şuradan geçmeyeceğim abi. Bu arada kendimi riske de atmayacağım. Şu meşaleyi kır, bunu da buraya koyacağım. Şuraya tam meşale koyacağım. Böyle atlayıp geçilebilecek. Şuraya da meşale. Tamam. Hatta gece oluyor. Biz gece gece çalışmayalım abi. Fidanlar falan da düşmeye devam ediyor da ya fidan artık ihtiyacımız yok. Şöyle bir şey yapayım tam gece olurken. Kemik tozlarını ver abi. Şöyle bunlara basayım, sabah toplarız. Artık kemik tozumuz var ya, ben unuttum ya demin. Gece olmuş, hemen bir uyuyamıyoruz. Hala gece olmuş. Neyse abi, o zaman ben kalanlara da kemik tozu basayım. Sabah komple bütün ağaçları toplayalım. Tamam. Full ağacımız oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bu, kurtulduk. Mob farmını yaptık, kurtulduk abi. Günaydınlar. Hemen şöyle ufak bir envanter boşaltımı yapıyorum. Tamam, envanterimi boşalttıktan sonra şu an yine acele etmeyeceğim arkadaşlar. Şuradaki evi tamir etmeyi bence unutmayalım. O ev böyle kalmasın. İçim razı gelmiyor yani. O evi bir tamir etmeye çalışacağım. Ora odunmuş abi. Neyse, odun bulduğumuz zaman koyarız. Şu an elimde odun olmadığı için odun topladığımız zaman koyarız. Şöyle. Şuradan da geçiş yapalım kendimize. Tamam. İnek iki tane inek iki tane koyun duruyor abi. Benim için önemli olan o. Daha sonraki bölümlerde de onlara yer yaparız artık diye düşünüyorum. Şimdi baltam da kırılmak üzereymiş de. Şuradaki bütün ağaçları bir toplayalım. Let's go. Bütün ağaçları topladım.
Bayağı 54 tane çıkmış. Şimdi bunların fidanları düşerken arkadaşlar ben şunun hepsini çite çevireceğim. Çünkü şu ağaç yeri için falan da gerekli olacak arkadaşlar. Ve bu arada dikkat ettiyseniz baltam kırıldı, yedek baltamı kullanmaya başladım. Yani bunu tek tek açıklamak durumunda kalıyorum ya. Hani çünkü bazıları abi baltan gitmek üzereydi. Nereden geldi? La şurada yedek balta vardı. O zaman da video benim için sıkıcı oluyor açıkçası. Hani her şeyi açıklamak durumunda kalıyorum tek tek durup durup. Ben mesela orayı susup kesmek istiyorum ama orayı açıklamak durumunda falan kalıyorum. Gidip de taş balta almam yani. Yani hiç kimse yapmaz yani. Ben hayatta girmem. Giren de gidip de taş balta almaz yani arkadaşlar. Veya herhangi başka bir şey. Çünkü her kesiti söylersem oho çok sıkıcı bir hale gelir. İşte bu. Tamamdır abi. Şimdi F3B yapalım da sakıncalı bir şeye vurmayalım. Zaten iki tane köylümüz var sadece. Şimdi köylünün biri çiftçi oldu. Diğeri de abi bizim çubukçu. Çubukçuya biraz satalım. Şöyle çubukçudan çok zümrüt kasamıyoruz ama şimdi ben biraz gideceğim abi. Şunlar düşmüş, onları toplayacağım. Dikeceğim. Sonra da biraz şu çitleri şuraya da çit çekelim. Yol kenarına da biraz ya şu şeye çiftçiye bir şeyler satabilelim. Öncelikle bir envanterimi boşaltacağım ama. Envanterimi boşalttım. Bu sırada şu farm... Aa. Oğlum farmda sürekli ölmeye başlamışlar. Ha bir yere mi biriktiler acaba? Farmı da boşlamamak lazım arkadaşlar. Kemik tozu için falan lazım oluyor yani. Ben yine mi yanlış gördüm? Yine mi köylü zombi geldi? Demin köylü zombi geldi öldü. Üçüncü ha. Neredeyse bir bölümün içerisinde üç yani. Bir tane de önceki bölüm. İki bölümde üç tane köylü zombi. Bizde oyun dalga geçiyor ya. Şimdi bize gerçekten zaten kemik tozu lazımdı arkadaşlar. Patates çoğaltmamız adına. Şöyle bir şekil yapalım. Tamam, patatesleri ve havuçlar aldım da yalnız çok umduğum kadar çıkmadı. Köylülere satabilecek kadar. Allah'tan çubuk satma gibi bir imkanımız var. Ne oluyor lan? Bir gideyim abi onlara ben bir bakayım. Şu çiftçi köylüye bir şeyler satmak istiyorum çünkü. Çiftçiye de o direkt patates satılan şey varmış abi. Al kitlensin. Direkt patatesten başlayalım. Ne yapalım? Daha sonra da havuç falan açılır diye umuyorum. Sana da yine çubuk satalım. Bunları da yatak falan yapalım arkadaşlar. Şurada bir tane yatak var da kendimiz yaparız. Bir sürü yün var biliyorsunuz. Onları şeye çevirip hatta yapalım, bir yandan da çoğalsınlar. Umduğum kadar da değilim. Sadece şu an 2 tane yatak yapabildim. Ve tahta falan da yok. <laughs> Aa burada bu arada patates havuç varmış biraz. Tamam, satacak olursak satalım. Yine şuradaki mob farmımıza gidelim, biraz kasılalım arkadaşlar. Yine zombi köylü. Yok artık, dakikada bir zombi köylü spawn oluyor. Oğlum başarım survival'da niye bir tane bile spawn olmuyordu? Çıldırtmayın adamı ya. 2 bölümde 4. ya, bu bölümde 3. ya. Madem böyle şeylerin vardı niye spawn olmuyorsun lan? Kılıcımız falan kırıldı. Yani fena olmayan bir kemik kastık yine arkadaşlar. Bu arada şuradakileri toplayalım, şu bambuları. Yine çubukçuya satalım, çubuk kasarık. Bir tane kılıç, bir tane de yedek balta yaptım arkadaşlar. Biz çubukçuyu bence çubukçuya geliştirmeye çalışalım. O yüzden ben şunlara yine kemik tozu basıp ağaç toplayıp hepsini çubuğa çevireceğim. Tamam, bu kadar oldu. Yalnız ben bunları toplamadan şu kenar çitleri bir çekeyim ya. Onları unutacağız yoksa, sürekli erteliyorum. Köylü hiç işe yarar bir şey satmadığın için seni aşağı atacağım ya.
Yani gerçekten kusur. Aa, atmadım ama orada kal. Tamam, geçişte şöyle kalsın abi. Süper. 23 tane de arttı hatta. Şimdi şuradaki yetişmiş... Bu nasıl bir odun lan? Yetişmiş odunların hepsini bir toplayalım. Let's go. Yetişmişlerin hepsini topladım ve yerine fidanlarını diktim. Şimdi arkadaşlar 42 tane odunumuz oldu. Ben bunun hepsini direkt çubuğa çevirmeden önce şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir ikili sandık yapacağım abi. Bu köylülerin girişe koyacağım. Köylülere satabileceğim işte çubuklar olur. İşte bu topladığım malzemeler olur. Bu arada şöyle bir şey yapayım burayı da. Havuçlar, patatesler olur. Onları koyduğum bir sandık yapacağım arkadaşlar şuraya bir. Ha, şu girişe yapabilirim. Şöyle. Mesela bununla bir sürü çubuğumuz olacak yani. Tek tek bunların hepsini envanterimize veya başka bir sandıkta gezdirmeyelim diye. Köylüler şu an yatamıyor. Bu arada bunlara şey yapacaktık biz. Seviye atla bakayım koçum. Ya çakıl taşı bu ne abi? Bu nasıl bir saçma ya? Gerçi ben buna seviye atlatmama ihtiyacım yok. Tamam abi güzel. Bunlara iki tane yatak yapıp geleceğiz. Geliriz sabah. Bir yatalım uyuyalım. İyi geceler dostlar. Yalnız şimdi şöyle bir sıkıntı var. Biz tahtayı o yüzden topladık. Ve ne yaptık sonra yine? Bu arada bir sürü kemik tozumuz varmış benim. Sandıkta haberim yok. Odunları yine boşa kullandık gibi oldu abi. Yatak yapacaktık, iptal oldu. Ben yine bunlara full kemik tozu basayım yettiği kadar. Abi bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şimdi tekrar bu yetişmiş odunların hepsini topluyorum. Tamam, topladım hepsini de tekrar elimdeki fidanlarla diktim. Bunların daha fidan düşmedi bile, ekstra 10 tane arkadaşlar. Fidan konusunda hiçbir problemimiz yok. Şuna bakar mısınız? Çok güzel yani. Şunları da hemen boşalt abi. Hatta bir tane daha bulursak bir yün. Aa, bir yün de çok azmış ya. Tamam, artık şu yayı da fullleyebiliriz. Yanında yay gezdirip gezdirmemek konusunda kararsızım. Büyü basarız belki buna. Şöyle iki tane yatak yaptık. Şimdi diğer tarafta da bir tane yatak vardı. Onu da getiririz. Bir tane ekstra köylümüz olur. Yatakların da arkadaşlar köylülerimizin şu şekilde şuraya dizelim abi. Fark etmez çok. Artan odunları da şöyle çubuğa çeviriyorum. Bizim şu çubukçuya satıp yine zümrüt kasmak istiyorum arkadaşlar. Şu köylümüze de satalım. Köylüye başka ne satabiliriz? Seviye atlatmak istiyorum ama atlatamıyorum şu an çünkü satacak bir şey yok. Bunlar bir tane çiftleşirse direkt alet edevatçı yapacağım. Zümrütleri de burada biriktireceğim. Şunları da arkadaşlar. Ve hatta sen şunları da ya da tahtaya ihtiyaç oluyor, dursun. Tahtaya ihtiyaç oluyor. Şuradaki bir adet yatağı da alıp bu tarafa getireceğim. Bu girişi de açayım artık. Girmek isteyen girsin. Daha sonra zaten inek ve koyunlarımıza da yer yapacağız. Şuradaki tek bir tane şeyi de alayım. Hatta şu meslekleri de alsam, meslekleri de al abi. Burada kalmasınlar, diğer tarafa götürelim. Çok tatlış değil mi arkadaşlar? Meslekleri de yine o zaman şuraya koyalım. Şu sandığın içine atalım. Getirdiğimiz ekstra bir tane yatağı da şöyle koyuyorum. Bunları biraz da patates ve havuç atmak lazım değil mi? Çiftleşsinler diye. Var mı öyle şeyimiz? Varmış abi biraz. Bunları at. Zaten ekili var. Gelin bakayım şöyle gençler. Buranın girişine bir yere bir crafting table şart bu arada. Şuraya falan.
Ve ayrıca arkadaşlar ben bir şey hatırlıyorum. Bunlar birbirine bir şeyler atacakken şunun içine falan düşüyordu. Bu yüzden çiftleşemiyorlardı. Öyle bir saçmalık vardı. Şöyle üstlerini kapatayım, alttan zaten mesleğini edinebiliyorlar. Güzel. 30 seviye olmak üzereyiz. Mob farmına bir gidelim. Iki tane daha ağaç yetişmiş. Tamam. Şu fidanlar, çubukları da hadi toplayayım. Topla. İhtiyacım yoktu ama insanın gözüne çarpıyor şöyle. Neyse hadi alalım dediğimiz şuna bakar mısınız arkadaşlar? 13 tane meşe fidanı, 6 tane elma. Envanterimde ekstra var mıydı bilmiyorum. Bir sürü de çubuk. 17 tane elmamız olmuş. Şimdi şu onlar yanına gitmeden önce şu bambuları yine toplayalım. Bambuları unutmayalım çünkü sonuçta çubukları satıyoruz abi. Mob farmımız da tıkır tıkır çalışıyor. Buranın kenarına da bir çit çekmek lazım ve şuraya da. O işleme de geçelim. Yine bir köylü zombi sesi mi aldım ben? 30 level olduk. Yes. Lan gitme örümcek, gitme. Örümcek ha. Abi 4 tane ip kasmışız yani, çok güzel. Bize ip lazım şu anda. Hatta yalnız koyunlara yer yaparsak ipe gerek de kalmaz. O işe de girişebiliriz. Şunu da at bakayım. Şunlar şimdilik biriktir, harcamayalım. Bambuları sen yine çubuğa çevir. Bunları yine götürür köylülere satarız. Hatta şu iki ağacı da topla abi. Bunları yine gidelim köylülere satalım. Bakalım ne durumda köylü. 2 değil 3 ağaçmış. Süper. 14 tane meşe kütüğü. Çevir bunların da hepsini çubuğa. Oo. Çok bir şey vermese de iyidir abi. 5 tane daha zümrüt. Güzel. At bak, birikiyor zümrütleri, görüyor musunuz arkadaşlar? Bir tane köylü olsa bizim hiç buğdayımız falan yok muydu ya? Gerçi kemik tozu basıp kasabiliriz. Biraz buğday atalım, belki buğday daha çok işe yarar. Patatesler falan yetişmiş bu arada. Orman meyveleri de yetişmiş de gerçi artık bunlara ihtiyacımız kalmadı. Sağ olsunlar bizi bir noktaya kadar getirdiler ama çok da çile çektirdiler yani. Ekstra bir iki odun daha çıktı. Neyse şimdi onlara hiç bulaşmayacağım. Abi bizim şu koyunların oraya girişmemiz lazım. Koyunlara bir yer yapmamız lazım. Koyunlar ve ineklere. Bunun için de yine odun veya tahta kasmamız lazım. Ama koyunlara mesela yününü kırpıp koyunlardan almak istiyorsak geri çim yapabilmemiz lazım. Ya da diğer türlü onlara göçe yollayıp o şekilde yün kasabiliriz. Yani makas yaparsak yerden çim yediklerinde koyunlar yünleri tekrar yetişiyor. O zaman biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şuraya mob farmına gidelim. Mob farmından biraz malzeme toplayalım. Abi tahtayla yapsak full ya da orta yine taş da yapabiliriz. Abi tahta taş olayı güzel oluyor ya. Bir tane daha ip çıktı arkadaşlar. Yani 7 taneydi 8 tane. 2 tane yün yapmış olacağız. Bu da güzel bir durum. En az yün çıkıyor bu arada. Tüy çıkıyor. Aa, bir tane daha yay yapabilirim ha. Yaylar da artıyor, güzel bak. Düzende böyle bozmuyoruz. O zaman ben biraz taş kasıyorum. Gerçi yedek malzeme de yapayım biraz taş kasıp. Hepsi kırılmak üzere, hiçbirinde yedeği yok. Sonra da inekler ve koyunlar için yer hazırlığına başlayalım abi yavaştan. Herkes yoğun bir şekilde şeyi soruyor. Bir saniye onu da deneyeyim. Şimdi lav hemen burada ya gerçi. Aa, kapanırsa nane yeriz abi, dur. O deneme hiç girmeyelim. Hani sonuçta yarım blokta kapanmıyor. Şöyle oluyor, yarım blok merdiven koyalım bilmem ne falan yazanlar var. Abi o zaman hadi bu tarafa akmadı ya da aktı kapanırsa bir şey olursa yani.
Onu riske ya ekstra bir lav daha bulursak o riski deneriz. Kazmam kırıldı, gece de olmuş. Hemen yatalım uyuyalım abi. Sabah yedek malzemeler yapayım şöyle güzelce. Güzel bak, hepsine yedek bir şeyler yaptık abi. Köylerimiz ne durumda? İyi. Aa, minnak köylü olmuş abi. Çok iyi. İşte bu. Fidanları toplamayacağım. İşte bu. Minnak köylümüz olmuş. Arkadaşlar biz tek kastım. O sırada da şura dolmuştur diye düşünüyordum ki dolmuş. Orayı da tekrar bir toplayacağım. Bakalım ne kadar malzeme düşecek. Hiç örümcek ağı düşmedi ama. Aha örümcek. Örümcek. Gel örümcek buraya. Lan örümcek gel buraya. Örümceği indirdik aşağıda, örümcekten bir şey çıkmadı ya. 3 tane, aa 3 tane daha ip çıkmış güzel ama o örümcekten çıkmadı işte. Arada kendi kendine düşenler oluyor, onlardan iyi çıkıyor. Tamam abi güzel. Yine kısa günün kârı diyoruz. Güzel malzeme kastığımızı düşünüyorum. Bunları da yine şöyle sandığa atalım. Aslında bir tane daha olsa bir yatak yapabiliyoruz ya. Ya baksanıza arkadaşlar, yani bir tane daha. Onu kovalayabiliriz şimdi. Bence gidelim biz onu kovalayalım, bir tane daha yatak yapalım. Aha örümcek var bile hatta orada görüyorum. Yanlış mı gördüm ya? Ha, örümcek vardı yukarı gitti, gel buraya ya. 34 level olduk ya. Yuh ya. Ha örümcek örümcek. Lan ip düşmedi ya. Böyle bir şey var mı ya? Burada durunca da çok spawn olmuyorlar ya. Biraz uzaklaşmak gerekiyor. Aha örümcek. Örümceği avladı. Aha bir örümcek daha. Ha bu sefer düştü. Düştüğünü gördüm. Vallahi örümcek yığını geliyor lan şu an. Şanslıyız. Bir tane daha örümcek. Yuh artık. 6 tane olmuş lan. Bir tane daha beklerken. Tamam abi iyi gidiyorum. Hemen bir tane craft edelim. Bir yandan onlar çiftleşsin, çoğalsınlar. Biz buraya yine arada vurarız. Onlar ama yine patates havuç atmak gerekiyor. Abi bir adet yatak daha yaptık. Yanımdaki şunlarla da şöyle basıp biraz patates ve havuç çoğaltacağım, götüreceğim arkadaşlar şuradan. Tamamdır arkadaşlar, biraz kastım. Patates ve havuç. Şimdi bunları atacağım. Ekstra bir tane de yatak koyacağım. Bir yandan çoğalsınlar abi. Çünkü alet edevatçıdan tut zırhçıya kadar her şey lazım bize. Şimdi yine bunları atayım minnak oradayken. Aranızda paylaşın oğlum, sen nereye gidiyorsun? Sen de al. Oğlum sen niye avare gibi geziyorsun? Çiftçi olmadığın için mi almıyorsun? Alıyor ya normalde. İyi abi. Tamam, bir köylü daha gelir yakında. Çoğalırlar. Ben gideyim şu envanterimi boşaltayım. Biraz daha patates vardı. Onlar da neredeydi? Bakayım yemeğim abi. 35 level olduk bu arada. Çok iyi abi. Obsidyenleri tabii ki büyü masası yapmak için harcamayacağım. Bu arada buradaydı patatesler. Tamam harika. Şimdi şu yayları da bir birleştirelim abi. Full yay yapalım bir tane içinden. İki tane full yayımız oldu, güzel. Köylüleri beklerken abi biz biraz hazırlık yaptık. Bak şunları toplayayım, fidanlar düşene kadar taş kasayım. Diğer bölüme de biz şu koyun ve ineklerin yerinde yapalım, kurtulalım abi. Ondan sonra bir sürü şey yatak yaparız. Köylüler çoğaldıkça çoğalır, demir de kasarız oradan. Ondan sonra şu adanın altına girişiriz. Adanın altında madenler var. Şu an madene çok bir ihtiyacımız yok. Ben direkt madenlerden ziyade şeyden kasılmak istiyorum arkadaşlar. Köylülerden kasılmak istiyorum. Diğer bölüm hatta adanın altına da girişebiliriz, bilmiyorum. Çok merak etmiyorum. Herkes spoiler verdiği için adanın altında ne olduğuna dair. Çok merakım kalmadı açıkçası. Yani dışarıdan göründüğü kadarıyla elmastır, altındır, demirdir. O tarz güzel şeyler var arkadaşlar.
Bir tane zombi sesi geliyordu ama o bir kuşkulandırdı açıkçası. Buraya girişiriz. Aman koyunun bir tanesi nerede? Ha, içerideymiş, tamam, aman diyeyim. Aman diyeyim, kendinize dikkat edin. Aha, iki tane minnak köylü oldu, süper. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi ilerliyoruz. Seyyar hala aynı şeyler satıyor. Benim sinirlerim bozuyor abi. Hangi serideydi ya? Seyyar'ın sattığı şeyler değişiyordu sürekli. O çok güzel bir şeydi. Tamam, 24 tane odun olmuş. Ben bir yandan yine taş kazmaya devam edeyim arkadaşlar. Let's go. Ve ikinci siteyi de kastım abi. 2 stack taşımız oldu. Şimdi gideceğim, yatacağım. Yatmadan şu şeyleri toplasam mıydım diyorum da. Mobları öldürsem. Neyse, gerek yok. Sabah yaparız. Gidelim şu mob farmına biraz daha toplayalım arkadaşlar. Çünkü her türlü ipe ihtiyacımız oluyor veya kemik tozuna. Tamam. Yalnız bir tane de rahip yapabiliriz aslında çürük et satmak için de. Ve barutumuz, deli gibi barutumuz oldu abi. Elitra bulsak <laughs> hiçbir şekilde sıkıntı. Ama gerçi şeker kamışımız yok. Bu kadar barutumuz var. Çok enteresan değil mi? Barutumuza bakar mısınız arkadaşlar? Yani inanılmaz. Orada yine yaylar birleştirerek üçüncü ve sağlam bir yay daha yaptık. Buradan köylülerimize bir bakacağım. Bir tanesi daha yetişmiş mi? Yok. Hala ikisi de bıdık abi. Neyse, bunlar diğer bölüm artık yetişirler. Ve biz de ne yaparız abi? Onlara istediğimiz meslekleri veririz. Taşımızı da biriktirmiş şöyle koy abi. Oo, zaten varmış biraz, güzel. Tamam, bunlar her türlü yeter ya. Odunlara bakalım. Bu nasıl bir iğrenç bir sıralama. Odun da var bayağı artık. Tahtayı da şöyle. Oh, güzel. Şunu da tamam arkadaşlar. Bu bölümümüzde burada sonuna gelelim. Gayet güzel gelişimler yaptık. Köylü farmımızı, yerimizi de yaptık. Artık diğer bölümlerde gelişmeye devam. Şuraya da ineriz. Köylü ve inekler için de bir yer yapmak istiyorum. Eğer videodan keyif aldıysanız videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.